Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Sizlere dün video atmıştım, yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi aktarmıştım. Şöyle C Z ile ilgili aslında kanalın altına indi ama C Z sıfır onun altına düşmemesi lazım diyorum ama bir şekilde buradan dönmemiz lazım. Dönmesek C Z ile ilgili işler sıkıntı. Ben dün bir fan tokenden bahsettim. Düşüncelerimi aktaracağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle sayfa gelirse. Ya, Paribu'da sürekli sorun yaşıyorum. Yani sürekli hatalar alıyor. Birkaç videoda da görmüşsünüzdür belki. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bir ürün bir ürün yani iki yüz elli T L'den yeniden böyle bir elli altmış T L'ye geldi mi mutlak bir tepsi, tepki yükselişi yapması gerekiyor. Şuralara kadar. Şimdi bunu nereden örneklendireceğim? Şöyle gidelim. Anlatmak istediğimi büyük ihtimal herkes ayrıntılı bir şekilde fikir sahibi olacak. Şimdi ürün burada şöyle böyle küçülttük mü grafikleri biraz anlaşılmıyor gibi geliyor ama şimdi ürün aslında aynı şekilde elli üç T L'den yani elli üç bu şekilde üç yüz T L'ye gidiyor iki bin yirmi bir yılında, o yılı da çok iyi hatırlıyorum. Ürün ondan sonra aşağı geliyor. Yükselişini gerçekleştiriyor, aşağı geliyor yani. Tepemizi yapıyor. Ondan sonra her zamanki gibi fiyat yavaş yavaş aşağı geliyor. Yatay bir süreç yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yatay süreçteyiz. Aynısı şu anda var. Geldik. Şöyle yatay gideceğiz. Çok kısa bir süre. Ama tabi grafiğe böyle baktığımızda görmüş olduğunuz gibi grafiği ben incelediğimde yani hani tüm grafiği biliyorum zaten ama dikkatimizi çeken bir şey var. E zaten Temmuz Ağustos gibi yükseliş gerçekleşecek, onu biliyoruz ama bu büyük yani üç yüz iki yüz elli T L'den aşağı doğru böyle şu gelişte şu gelişte mutlak geri tepki alması lazım. Tepki nereye alıyor? doksan sekiz T L'ye alıyor. Ne zaman alıyor? Şöyle bakarsak on yedi Haziran'da alıyor. Yükseliş ne zaman gerçekleşiyor? on beş Mayıs'ta. Şimdi e, bu seferki şeyimiz ne olduydu? Yükselişimiz tarih olarak. Tarihler çok yakın kendine ama şöyle on gün var. on gün sekme var yani. Tarih olarak, ay olarak hepsi tutuyor. Şimdi her üründe yani hani böyle geldi sonsuza kadar düşmez. Mutlaka bir tepki göstermesi lazım. Ben böyle bir tepki bekliyorum Galatasaray'da arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani herkes kendi yatırım kararını düşünsün, taşınsın, ona göre alsın. Bu tepki yükselişini yapıp yeniden geri çekilme, oradan sonra geri yükseliş bekliyorum. Zaten ben Temmuz sonu gibi yükseliş bekliyorum ama ondan önce de şu mumu görmemiz lazım. Aynası gibi. Bu mumu yakalarsak diyelim ki buradan aldık. O, o güne bakıyoruz. Ne yapıyor? yüzde doksan yükselmiş. Tabi o zaman ürün elli T L'de ama dolar paritesinde incelediğimizde şu anda altmış T L yapar yani. Unutmayın arkadaşlar, altmış T L'nin çok olduğunu da düşünmeyin. Yani altmışın altı ve altmış ideal yerler, yatırım tavsiyesi değil. Yani diyelim ki bu ee, ne yaptı? yirmi beş Haziran, otuz Haziran'da şöyle bir yükseliş gerçekleştirdi diyelim. Aynı şekilde yüz on bir T L. Yani böyle bir yükseliş gelebilir. Dünkü videomda ondan bahsettim. Tabi böyle bir şey söylüyoruz ama tabi yatırım tavsiyesi değil. Sen buraya gelir ama ürün. Sen ürünü şuraya satışa koy. Yani parçala yani. Şuraya bir daha koy satışa yani. En azından yüzde kırk, yüzde elli al yani üründen. Burayı bekliyoruz ama buralarda sat. Geri çekilecek. Oradan sonra bir daha yükselecek. Burada oyalanacak. İğnesini atacak diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ee, düşüncelerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki ben bu şekilde yatırım yaptığım şeyleri daha rahat anlatabiliyorum. Bilginiz olsun. C Z de beklemediğimiz hareketleri yapıyor. Ben anlamadım. C Z'nin bir şekilde dönmesi lazım. Emin olun, hani yanlış anlamayın. C Z ile ilgili kitledin diye bir yorum var ama o arkadaş, hani biz bir şeyi kimseye kitlemiyoruz. Biz aldığımızı söylüyoruz. Aynı şekilde yavaş yavaş ben bu aralarında bugün yarın toplamaya başlayacağım. Ben daha almadım. Bilginiz olsun. Aldın sonra söylüyorsun deme. Hiç almadım şu an Galatasaray'ı ama alacağım. ellinin her altmışın altına her düştüğünde bin bin, iki bin, iki bin toplayacağım. Öyle bir düşüncem var. Bunu da sizle paylaştım. Beni dinleyenler biliyorum ki e, çoğu fan token yatırımından güzel paralar kazandı benimle birlikte. Bilginiz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Şu an kendimi gösteremiyorum. Bir tatildeyim. Ondan ötürü de arkadaşlar videolar gelecek. Bilginiz olsun. Ben Telegram grubunda da herkese elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.